Efendim bütün bu süreçteki en temel şartlardan biri, yani devletin dediği değil mi, bu makamlarda oturan isimlerin dediği şey neydi? Y P G, o da kapsıyor, onu da kapsıyor bu e, silahı bırak çağrısı. Dolayısıyla silah bırakmalı, yoksa, yoksa biz müdahale etmek durumunda kalabiliriz denildi biliyorsunuz. Ne olacak bilinmez ama bu arada Şara'yla hem İsrail'in görüşmesi hem de daha doğrusu Suriye-İsrail görüşmesi hem bir yandan işte bu S D G ile görüşmelerde bir, bir gecikme durumu olduğunu da ifade etmişti. Dün e, yaptığı açıklamada iletmiştik sizlere Birleşmiş Milletler'de. Şimdi bir yandan Suriye'nin Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşara yine e, Birleşmiş geçtiğimiz dakikalarda da Erdoğan'la da bir araya geldi, onu da belirtelim. Ama bunun yanı sıra yani bazı düşünce kuruluşlarının o toplantılarına katılıyor, soruları cevaplıyor vesaire vesaire. Onlardan biri son olarak yaptığı açıklamaya bakalım. İsrail'le İsrail'le görüşmek niyetinde, daha doğrusu İsrail'le anlaşmak niyetinde, ama bu anlaşmayı birazdan hatırlatalım size. Çok ya hayırlı gelecek bir anlaşma gibi durmuyor Suriye açısından bakarsanız. Yoksa İsrail'in istediği oluyor gibi görünüyor sevgili izleyiciler. Peki Ahmet Şara ne demiş? Suriye Cumhurbaşkanı ne söylüyor? İsrail'le yapılacak herhangi bir anlaşmanın başarısı bölgede barışı teşvik edecek diğer anlaşmaların önünü açacaktır. İsrail'in sekiz Aralık iki bin yirmi dörtten itibaren eski pozisyonuna dönmesi gerekiyor. Daha önce de söylediğimiz gibi kimseye tehdit oluşturmuyoruz. Çünkü güneyden biraz daha Şam yakınlarına doğru, özellikle Hermon'da ki oradan ayrılmayı düşünmüyor, o bölgelere kadar girdi, nüfuz etti İsrail biliyorsunuz. Diyor ki sekiz Aralık öncesine dönün. Ama İsrail diyor ki dönmem. Ya daha önce yapılmış olan anlaşma benim için geçersiz. Bu yeni durum diyor. Bakın birazdan aktarırız. Şam'ın kurtarılmasından bu yana bir milyon kişi Suriye'ye döndü ve Kaptagon ihracatı yüzde doksan oranında azaldı. Suriye'nin eski durumuna dönmesi kimsenin çıkarına değildir. Yani hani Esad dönemine benzer bir şeyin olması demek istiyor. İsrail bin dokuz yüz yetmiş dört anlaşmasında öngörüldüğü gibi Birleşmiş Milletler güçlerinin konuşlandırılmasını kabul etmelidir diyor. Çünkü İsrail diyor ki bitti artık, yeni bir şey var. Yani rejim düştü, ben burada da kendimi güvene alıyorum diyor. Hani Suriye, devlet, devlet devamlılığı, onlar, onlar sadece İsrail için geçerli bir şey farkındaysanız. Şimdi böyle bir şey var. Bir anlaşma niyeti olduğunu görüyorsunuz. Bir güvenlik, bir değil mi çatışmasızlık, bir böyle hani iyi geçinmeye çalışıyorlar gibi görünüyor. Ama ama e, önemli not diye ona ekledik. Benjamin Netanyahu ne söylüyor, İsrail Başbakanı? Bakın bütün bu görüşmelere rağmen hani bu e, teklifi de sunan taraf aynı zamanda İsrail, bir hani güvenlik anlaşması teklifi sunan. Ama Pazar günü bir açıklama yapmıştı. Orada diyor ki Suriye içinde elimizde tuttuğumuz topraklardan vazgeçmeye niyetimiz yok. Bunu da çok açık bir şekilde dile getiriyor. Dürzi azınlığın yaşadığı köylerde güvenliği sağlamaya da devam edeceğiz diyor. Neresi? Suriye güneyi, Dürzilerin bulunduğu nokta. Kuneytra, Süveyda vesaire o bölgeler. E zaten bu anlaşmada da diyor ki ya orayı da birkaç bölgeye ayıralım. Orada işte uçuşa yasak bölge olsun, silahsız bölge olsun. E zaten İsrail'in istediği şey. Ve buradan çekilmeyecek. Bakın göreceksiniz. Devam edelim.
Bir de bir de bu anlaşma ihtimaline ilişkin Tom Barrack, yani Suriye Özel Temsilcisi Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Türkiye Büyükelçisi biliyorsunuz. Onun da bir açıklaması var efendim. Reuters geçmişti. Bunu da bir iletelim sizlere. Çünkü diyor ki bu gerginliğin azaltılması anlaşmasına iki taraf da yakın. İsrail saldırılarını durduracak. Suriye ise sınıra yakın bölgelere ağır teçhizat göndermekten kaçınacak. Yani ne kadar ağır teçhizat kalmıştır elinde. Orası ayrı. sekiz Aralık'tan sonra İsrail'in yaptığı en önemli şey bütün bu herhangi bir tehdit oluşturabilecek askeri noktaları vurmak olmuştu biliyorsunuz. Hani ne olabilir ağır teçhizat bilemiyoruz ama hadi Suriye'de bunu durduracak. Suriye sınırı güvenli tutacak ama İsrail de sınır saldırı düzenlemeyecek. Peki. Anlaşma daha geniş güvenlik anlayışlarına doğru atılan ilk adımdır. Yani bu bir güvenlik anlayışı, daha genişi de büyük ihtimalle İsrail'e yarayacak bir şey. Görüşmelerde İsrail'in Güney Suriye'deki hava saldırılarının durdurulması ve askerlerin çekilmesi hedefleniyor. Bu mesela bir taahhüt değil, bu hedeflenen bir şey. Böyle İsrail bunu söylüyor, bazı noktalardan çekilirim diyor ama işin aması var. Aktaralım birazdan. Trump yönetimini Bunu bu hafta, Trump yönetimi bunu bu hafta bu anlaşmayı duyurmayı planlıyordu. Gerçekten böyle haberler geliyordu. Hani hazır Birleşmiş Milletler'e gidilmişken iki liderin, hatta yani hem Suriye hem İsrail, iki ismin, iki siyasinin bir araya gelmesi, görüşmesi, üçüyle beraber belki bir görüşme yapabilme ihtimali konuşuldu ama süreç yavaş ilerliyor biraz deniliyor. Bir de işte Yahudi yeni yılı nedeniyle de bu sürecin biraz böyle geciktiğini ifade etmiş Thomas Barrack. Onlarca yıllık düşmanlığa rağmen tüm taraflar iyi niyetle müzakere ediyor demiş. Yani müzakere denebilir mi? Varın siz düşünün. Bir tarafın kolu kanadı zaten kırık. Yani bu teknik anlamda. Tam Türkiye arkasında gibi görünebilir vesaire ama İsrail'in yaptığı saldırılar, Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı vesaire, onlar, onlar kontrol edilebilecek bir Suriye yönetimi istiyorlar. Bunu zaten dile getirdiler. Burada hani Suriye tarafının bir iyi niyeti var gibi görünüyorsa da İsrail tarafının çok iyi niyetli olduğunu düşünmek kendisi açısından kendisine iyi niyetlidir. Yani Suriye'ye yönelik çok öyle görünmüyor. Neden? Neden? Geçtiğimiz gün iletmiştik ya size. Hadi onu yine bir gösterelim. Bir tane de çünkü hani bugün biz ilk o gün bahsetmiştik size, sonrasında pek çok yerde ekranda da gördünüz bunu. Efendim Savaş Araştırmaları Enstitüsü'nün, e, Savaş Çalışmaları Enstitüsü'nün bir işte bütün bu İsrail'in önerisine yönelik hazırlamış olduğu e, haritaydı bu. O haritada ne diyor? Oradan anlayalım. Yani aa, çok güzel, iyi niyetliler falan filan diyoruz da durum ne, kime yarıyor, fatura kime çıkabilir onu iletelim sizlere hızlı bir şekilde yeniden. Geçtiğimiz hafta içerisinde iletmiştik size, bakın. Şurası Golan Tepeleri zaten işgal altında, İsrail'in işgal ettiği nokta burası.
Buradan çekilmiyor yani, zaten bitti o iş. İşte buranın belli bir bölgesinde yetmiş dört anlaşması, işte çatışılmayan bir bölge, e, oradaki Birleşmiş Milletler gücü bulunsun vesaire. İşte bu devam etsin diyor. Suriye bunu istiyor ama İsrail'in istediği ek bir şeyler var. Nedir? Bakın burada biraz daha açık maviyle gördüğümüz yer. O ne biliyor musunuz? Burası Birleşmiş Milletler'in işte belki bir... E, onun e, ne diyelim onun desteğiyle birlikte kurulacak olan bir tampon bölge. Golan Tepeleri tampon bölge. Ve bu tampon bölgenin de iki kilometre kadar bir genişlemesi isteniyor. Yani Suriye'ye doğru bu tampon bölge iki kilometre kadar girsin istiyor İsrail. Teklifinde bu var bakın. Ve buna yakın da duruyor anladığımız kadarıyla Suriye. Sonra şu bölgeyi görüyor musunuz? Dara bölgesi dediğimiz yer ve bir yandan da işte o sarıyla gösterilmiş. Oraya da geliyoruz. Burası için silahsızlandırılmış bir bölge. Burada askeri hiçbir şey bulunmayacak. İşte az evvel deniliyor ya Tom Barrack'ın böyle sınıra ağır teçhizat falan koymayacak. Buradan bahsediyor. Buralardan bahsediyor. E büyük ihtimal Suriye'de tamam diyecek. Ne diyecek? Durum ortada. Ve Süveyda bölgesi. Dürzileri asla yalnız bırakamayız dediği o bölgelerden biri Süveyda bölgesi. Burası da ne? Burası da uçuşa yasak bölge. Geçmiş olsun. Yani bütün bu güneydeki bölgeyi garanti altına alıyor. E şurası da Şam zaten. Şam'a gelmiş azıcık bir nokta. Şam'ın dibinde bile yani bakın uçuşa yasak bölge. Buradaki mevzu bir yandan şu: İsrail'den İran'a yönelik bir hava koridoru açabilmek. Böyle bir ihtiyacı var İsrail'in. E bu da İran'a yönelik daha rahat saldırı yapabilme ihtimalini de bir yere koyar ama bir şey daha bakın güney. Buradan artık Suriye haritası vardır aklınızda, öyle düşünün. Buradan böyle gittiğini düşünün. İşte o koridor. Davut koridoru dediği şey. Oradan da bir koridor açalım falan denilecek. Oradan da bağlanacağı yer <laughs> Y P G olacak zaten. Durum bu. Anlatabiliyor muyuz? O yüzden ilk günde sorduğumuz soru buydu. Ya Suriye'nin toprak bütünlüğü ne olacak o zaman? E bu ne demek canım? Koca bir ilin alınmış, burası uçuşa yasak bölge vesaire deniliyor. İsrail ne derse bu olacak demek. Ee, işte Mısır'la Sina Yarımadası'na ilişkin yaptıkları o e, anlaşma, bu anlaşmaya benziyor. Böyle birkaç bölgeye ayırıyor vesaire. Ya iyi de işte durum ortada. O yüzden yani her ne kadar böyle iyi niyetli bazı adımlar atılıyor gibi yapılsa da, böyle güzel açıklamalar gelse de, tamam Şara da belki böyle açıklamalar yapıyor ama Tom Barrack'tan, Amerikan tarafından aman çok güzel şeyler oluyor diye bir şey duyuluyorsa orada bir soru işareti var demektir. Bu rengarenk durum var ya, bu rengarenk bölünmüş olan haritanın o kısmı çok Suriye'nin güneyi açısından renkli bir şeye işaret etmiyor efendim. Hatırlatalım. Belli ki önümüzdeki günlerde de konuşacağız aynı zamanda. Bunları hep ileteceğiz sizlere.